Selam dostlar, bugün Pi Network camiasında büyük umutlarla beklediğimiz Pi2Day sonrası Pi Token'da yaşananları konuşacağız. Yapay zeka geldi ama fiyat gitti mi? Duyurular güzel gibiydi ama piyasa neden buz kesti? Haydi tüm detaylara birlikte bakalım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ha bu arada videonun sonuna bedava 20 dolar kazanabileceğiniz bir airdrop bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz. Öncelikle Pi2Day gerçekten önemli bir gündü. Proje ekibi yapay zeka destekli Pi App Studio'yu tanıttı. Bu ne demek? Kod bilmeden herkesin uygulama geliştirebileceği bir platform artık Pi ekosisteminde. İkincisi ise Ecosystem Directory Staking duyuruldu. Bu sistemle artık Pi Coin stake ederek ağ içindeki uygulamaların görünürlüğünü etkileyebileceksin. Kulağa devrimsel geliyor değil mi? Ama gel gelelim piyasanın cevabı çok sert oldu. Pi Coin fiyatı bu duyurudan sonra 0,53 dolara kadar düştü. Gün içi en yüksek seviye 0,59 dolar olsa da kapanış neredeyse %4 kayıpla gerçekleşti. Yani beklentiler yüksekti ama fiyat grafiklerinde moral bozucu bir tablo var. Gelelim Pi Coin'in teknik analizine. MEXC hala düşüşte. RSI 37 seviyelerinde. Bu ne demek? Piyasada işlem hacmi oldukça düşük, alıcılar çekingen. Fiyatın toparlanabilmesi için önce 0.60 doları net bir şekilde geçmesi gerekiyor. Daha da önemlisi 0.87 direnç seviyesinin kırılması şart. Ancak grafiğe baktığımızda düşen takoz formasyonu oluşmuş durumda. Bu yapı genellikle trend dönüşü sinyali verir ama tekrar söylüyorum, bu sadece bir ihtimal. Eğer 0,60 üstünde kalıcılık sağlanmazsa Pi2Day sadece bir vitrin süsü olarak kalabilir. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu yapay zeka ve staking hamleleri Pi'nin geleceğini değiştirebilir mi? Yoksa geçici bir hype mıydı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Kriptoda bilgi güçtür. Bilgiyi birlikte büyütelim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.